Çalçene Gündem kanalına hoş geldiniz. Bu akşam var ya, efsanevi bir Şampiyonlar Ligi gecesine Galatasaray'ın Avrupa sahnesinde adeta ders verdiği o müthiş zafere yakından bakacağız. Yani inanılmaz bir performans, çok akıllıca bir taktik ve tarihe geçen anlarla dolu bir geceydi. Sakın kaçırmayın derim. Hadi başlıyoruz. Ve sahneye gecenin kahramanı çıkıyor. İtalyan basını ona yepyeni bir ünvan vermiş. Bay Şampiyonlar Ligi. Düşünsenize, bu tek cümle bile o gece sahada kimin fırtına gibi estiğini anlatmaya yetiyor da artıyor bile. O akşamın tek bir adı vardı dostlar. Victor Osimhen. Şimdi gelin hikayenin tam da merkezine inelim. Çünkü bu zafer her şeyden önce akıl almaz bir bireysel performansın ürünüydü. Sahada sanki tek kişilik bir ordu vardı o gece. Rakamlar zaten her şeyi söylüyor, değil mi? 2 gol, 1 asist. Yani atılan 3 golün de altında onun imzası var. Birini attırdı, ikisini kendi attı. Bu, bir oyuncunun bir maçı tek başına nasıl domine edebileceğini resmen dersiydi. İspanyollar işi tek kelimeyle özetlemiş: canavar. Sahada durdurulması imkansız bir güç, rakip savunmayı darmadağın eden bir enerji. Gerçekten de kelimenin tam anlamıyla canavar modunu açmıştı o akşam. Ama bakın, Osimhen'i özel kılan şey sadece attığı goller değildi, savunmaya yaptığı o inanılmaz katkıydı. İşte bu ahtapot benzetmesi tam da bunu anlatıyor. O bitmek bilmeyen enerjisi, o amansız baskısı. Rakibin bütün oyununu bozdu, takımına sürekli top kazandırdı. Ve işte oyuncunun efsaneleştiği an. Bu benzetme o kadar değerli ki, tıpkı arenada halkını peşinden sürükleyen o efsanevi gladyatör gibi, Osimhen de o savaşçı ruhuyla, o gücüyle bütün takımı peşinden sürükledi, ateşledi. O sadece bir golcü değil, o gerçek bir lider. Alman basınına göre ise durum çok netti. Osimhen, Galatasaray'ın adeta hayat sigortası. Yani o sahadayken takımın sırtı yere gelmez, zaferin garantisi oydu. Evet, Osimhen gecenin kahramanıydı, buna şüphe yok ama bu performans öyle tesadüfen ortaya çıkmadı. Zekice kurgulanmış bir taktik planın kusursuz bir parçasıydı. Gelin şimdi galibiyetin ardındaki o stratejiye bakalım. İşte zaferin anahtarı buydu. Ön alan baskısı. Nedir bu? Çok basitçe rakibe kendi sahasından çıkarken bir an bile nefes aldırmamak, sürekli hata yapmaya zorlamak ve topu kaleye en yakın yerde kapmak demek. Galatasaray o gece tam olarak bunu yaptı. Peki bu plan ne kadar işe yaradı? Gelin gollere bakalım. Atılan 3 gol de doğrudan bu yüksek baskının sonucu. İlk golde Lemina'nın baskısıyla kazanılan top, ikincisinde Osimhen'in kaleciyi hataya zorlaması ve üçüncüsünde yine Osimhen'in savunmayı bozması. İşte size taktik disiplin ve mükemmel uygulama. Elbette böyle bir zafer sadece Türkiye'de konuşulmadı, tüm Avrupa'da büyük ses getirdi. Şimdi şöyle bir kıtanın dört bir yanına uzanalım, bakalım uluslararası basın bu maçı nasıl görmüş.
Tepkilere Almanya'dan başlayalım. Onlar için tartışılacak bir şey yoktu. Sahadaki tek gerçek Osimhen farkıydı. Maçın sonucunu belirleyen yegane faktör Nijeryalı yıldızın ta kendisiydi. Fransızlar ise durumu çok daha şiirsel bir dille özetlemiş. İstanbul'da bir Osimhen fırtınası. Bu bir performans değil, resmen önüne geleni yıkan bir doğa olayıydı sanki. Bu manşet onun sahadaki o durdurulamaz gücünü harika anlatıyor. İspanyol basını olaya biraz daha taktiksel yaklaşmış. Diyorlar ki evet, Bodo/Glimt çok büyük hatalar yaptı ama o hataları yaptıran neydi? Tabii ki Galatasaray'ın o bitmek bilmeyen baskısı. Yani bu hatalar tesadüf değildi, planın bir sonucuydu. Ve son olarak yine Fransa'dan gelen bu yorum, gecenin ne kadar ezici geçtiğini gösteriyor aslında. Skor 3-1'di, doğru ama sahada o kadar dominant bir oyuncu vardı ki bu performans çok rahat 4 ya da 5 gole dönüşebilirdi. Farkın daha büyük olmaması rakip için adeta bir şanstı. Gelin şimdi de bu zaferin tarihsel önemini perçinleyen rakamlara bakalım. Çünkü bu galibiyet sadece bir 3 puan değildi, aynı zamanda bazı önemli rekorların kırıldığı, tarihin yeniden yazıldığı bir geceydi. Ve işte ilk etkileyici rakam 30. Bu galibiyetle birlikte Galatasaray, Rams Park'taki yenilmezlik serisini tam 30 resmi maça çıkardı. Burası rakipler için gerçekten aşılamaz bir kale haline geldi. Sıradaki rakamımız ise bir hasretin bitişini simgeliyor. 13. Galatasaray tam 13 yıl sonra 2012-2013 sezonundan bu yana ilk kez Şampiyonlar Ligi grup aşamasında üst üste iki maç kazanmayı başardı. Bu Avrupa sahnesine ne kadar güçlü bir dönüş yapıldığının en net sinyali. Ve son olarak 4. Sarı Kırmızılılar, Norveç takımlarına karşı İstanbul'da oynadığı 4. maçtan da galibiyetle ayrılarak bu alanda yenilgi yüzü görmedi. Kendi evindeki o sarsılmaz hakimiyetini bir kez daha kanıtlamış oldu. Tüm bu inanılmaz performans, bu taktik deha ve kırılan rekorlar, bütün bunlardan sonra akıllarda tek bir soru kalıyor. Bu görkemli gece Galatasaray'ın Avrupa'da kurduğu o büyük hayaller için sadece bir başlangıç mıydı? Bu sorunun cevabını bize zaman gösterecek. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.